Herkese selam, ben Ataberk. Bugün sizlere klasik bir monitör inceleme videosu hazırlamayacağım. Onun yerine monitör almak isteyenler için rehber niteliğinde bir video olmasını istiyorum. Monitör alırken nelere dikkat etmelisiniz? Monitör alırken hangi terimler sizin için önemli? Gelin bunlar hakkında biraz konuşalım. Ortada çok fazla terim var. IPS panel, VA panel, TN panel, Oled panel. Ya bu kadar fazla panel seçeneği arasında sizin için en uygunu nedir? Buna nasıl yaklaşmanız gerekir? MS değeri nedir? Hertz değeri nedir? Aslında monitörün performansı birazcık bu bilgilerde gizli. Bu detaylara hakim olmadan monitör almanızı asla ve asla tavsiye etmiyorum. Öncelikle ihtiyaçlarınızı doğru belirlemeniz gerekiyor. Tüm bu bahsettiğim bilgileri elime yeni ulaşan Philips Evnia serisinin bu monitörü üzerinden anlatacağım. Umarım bu video sizin için de güzel bir rehber niteliği taşıyacaktır. Hadi gelin başlayalım. Şimdi bu videoyu 7 kısıma ayıracağız. Bu 7 konu başlığı üzerinden sizin ihtiyacınız olan kısım neyse aşağıya bıraktığım bölümlerden bu direkt olarak bu bölümü atlayabilirsiniz. Tabii ki benim isteğim bu şekilde değil. Videonun tamamını izlerseniz, videoyu beğenip kanala abone olursanız benim için çok makbule geçer. Ama vaktiniz kısıtlıysa veya net spesifik bir bilgi alıp videonun tamamını izlemek istemiyorsanız da dediğim gibi aşağıdaki bölümler kısmından sizi ilgilendiren kısma direkt olarak geçiş yapabilirsiniz. Şimdi birinci konumuz panel tipi. Monitör alırken aslında ilk önceliğiniz monitörün panelinin ne olduğunu bilmekle başlar. Çünkü monitörün paneli aslında monitörün tam anlamıyla kendisidir. Renkler nasıl olacak, akıcılık ne durumda, siyahlar ne kadar derin, oyun oynarken size nasıl bir performans sunacak, bunların hepsi aslında panelde gizli. Elimdeki bu Evnia model monitörde Fast IPS bir panel kullanılıyor. IPS paneller zaten doğru renkleri size geniş bir izleme açısıyla beraber sunuyor. Fast IPS ise bu yapıya hız ekliyor. Sadece bu kadar. Bu modelin 0.3 milisaniyelik bir tepkime süresi var. IPS panellerde aslında tepkime süresinin bu kadar az olması bizim çok fazla işimize yarayan bir durum. Peki IPS panele alternatifler yok mu? Tabii ki var. VA panellerde siyah çok daha derin ama tepkime biraz yavaş olabiliyor. TN panellerde çok hızlı ama renkler soluk. Oled ise gerçek siyah, müthiş kontrast ve inanılmaz bir hız sunar. Ama fiyatlar yüksek olabilir ve yanma riski var. IPS paneller bu konuda bize renk ve hız dengesini en iyi şekilde sunan paneller arasından biri. IPS paneller özellikle önümdeki gibi 0.3 milisaniyelik hıza sahip olan IPS örneklerinde renk ve hız dengesini en iyi şekilde bize sunuyor. Şimdi gelelim ikinci konumuza, çözünürlük. Yanımda duran monitör 27 inç ve 2K çözünürlükte olan bir ürün. Ve şunu gerçekten söylemeliyim. Bence 27 inçteki en ideal çözünürlüklerden bir tanesi 2K. Şimdi 1080 piksel 27 inç olan monitörlerde var. Bunları kişisel tavsiyem olarak sizlere önermiyorum. Çünkü 27 inçte 1080 piksel ekrana baktığınızda Biraz o pikselleşmeleri görebiliyorsunuz. 27 inç boyutlarında olup 4K çözünürlükte olan monitörlerde tabii ki mevcut. Bunlar aslında kusursuza yakın ürünler oluyor ama 4K'nın da şöyle bir dezavantajı var. 4K çözünürlük için çok güçlü bir bilgisayara ihtiyacınız var. Eğer bilgisayarınızın gücü 4K çözünürlüğü kaldırmıyorsa boşu boşuna 4K monitörlere o kadar yüksek paralar ödemeyin. Ha diyorsanız ki benim bilgisayarım zaten güçlü, ben 4K çözünürlükte rahat rahat oyunumu oynarım ve her işimi yaparım kusursuz. Bunu şiddetle tavsiye edebilirim. Ama fiyat performans dengesini göz önünde bulundurduğumuz zaman 27 inç monitörlerde 2K'lık çözünürlükler gayet yeterlidir. Yanımda duran Evnia da bunun çok güzel bir örneği aslında. Şimdi gelelim üçüncü konu başlığımız olan Hertz konusuna. Şimdi öncelikle Hertz'in ne olduğunu iyi anlamak gerekiyor. Monitörlerde Hertz dediğimiz değer saniyede ekranımıza kaç tane kare geldiğinin değeridir. 260 Hz, 144 Hz, 60 Hz, bunların hepsinin anlamı 60 Hz'de saniyede ekranınıza 60 tane kare geldiğini, 144 Hz'de saniyede ekranınıza 144 tane kare geldiğinin göstergesidir. Bu monitörde ise 260 Hz'lik bir yenileme değeri var. Yani saniyede 260 tane kareyi bizlere sunup yeniliyor. Hertz değerimiz de ne kadar yüksekse ekranımıza yansıyan görüntü o kadar akıcı oluyor. Eğer siz şu anda 60 Hz'lik bir monitör kullanıyorsanız ya da 144 Hz'lik bir monitör kullanıyorsanız ve yeni bir monitör alma gibi bir niyetiniz varsa bu monitör çok büyük ihtimalle zaten 240 Hz'in üzerinde olacaktır. İşte o zaman oh be dünya varmış diyeceksiniz. Şimdi gelelim dördüncü konumuza, tepkime süresi. Aslında bu konu birazcık hertz değeriyle bağlantılı. Şöyle ki hertz akıcılığı belirlerken tepki süresi de hareket netliğini belirler. Bu monitörde 0.3 milisaniyelik bir tepki süresi var. Bu da hızlı ve hareketli sahnelerde görüntünün bulanıklaşmasını engelliyor. Yani aslında bir monitör almaya gittiğiniz zaman o mağazanın showroom'unda mouse hareketini böyle hızlı hızlı yaptığınızda mouse imlecine bakarsınız ya. Tepkime süresi de bunu en iyi belirleyen noktalardan bir tanesi. Mouse'ları hızlı hareket ettirdiğimizde o görüntünün bulanıklaşmasını engelleyen değer hertz değeri değil, tepkime süresi yani MS değeridir. Ve düşük MS özellikle rekabetçi oyunlarda vakit geçiren oyuncular için çok büyük bir avantaj sağlar. Şimdi gelelim 5. özelliğimize, renk doğruluğu ve renk gamutu. Video düzenliyorsanız, fotoğraf işliyorsanız ya da sadece doğru renkleri görmek istiyorsanız renk değerleri çok önemlidir. Bu monitörün renk değerleri gerçekten çok güçlü. Ben açıkçası bu monitörün renk gamutunu da renk doğruluğunu da çok beğendim. sRGB %120, DCI P3 %95, Adobe RGB %90. Bu değerler renklerin hem canlı hem de doğru görünmesini sağlıyor. IPS paneller bu konuda zaten çok başarılı ürün grupları arasına giriyor. Bu monitörde bu özellikler birazcık daha yükseltilmiş durumda.
Şimdi gelelim 6. konumuza. Bu da oyunculara yardımcı olan yazılımlar. Monitörlerin artık sadece hız ve yüksek çözünürlük sunması yeterli değil. Bu modelde Smart Crosshair özelliği mevcut, yani monitör kendi nişangahını ekranın ortasına koyuyor. Shadow Boost özelliği sayesinde de karanlık noktaları hafifçe aydınlatarak orada bulunan rakibinizi daha iyi görmenizi sağlıyor. Ve tabii ki Adaptive Sync ekran yırtılmalarını yapay zeka ile beraber azaltıyor. Burada Adaptive Sync ve Nvidia G-Sync özelliklerine sahip birçok monitör modeli bulabilirsiniz. Artık ekran kartınız ve bütçeniz hangisine yetiyorsa herhangi birini tercih edebilirsiniz. Aslında Adaptive Sync ve Nvidia G-Sync çok da farklı olan şeyler değil, temelde aynı türevde çalışan yardımcılar. Bunlar küçük gibi görünse de aslında özellikle rekabetçi oyunlarda fark yaratan detaylar. Şimdi gelelim 7. ve son konumuza, bağlantı seçenekleri. Burası gerçekten kritik. Çünkü birçok kişi bu noktayı tam olarak bilmeden monitör tercihinde bulunuyor. Bu modelde 2 adet HDMI 2.0 ve 1 adet DisplayPort 1.4 bulunuyor. Ve şimdi en önemli bilgi geliyor. 144 Hz ve üzerindeki hızlara ulaşmanız için HDMI kablosu kullanmamanız gerekiyor. Eğer sizin monitörünüz bendeki gibi 260 Hz'lik bir monitörse ya da çok daha yüksek ya da biraz daha altındaysa mutlaka ve mutlaka DisplayPort kablosuyla kullanmanız şart. Başka türlü HDMI ile bu hızları zaten alamayacaksınız. Bu monitör özelinde kutunun içerisinden ihtiyacınız olan bütün kablolar çıkıyor. Hem HDMI hem DisplayPort hem de güç kablosu kutu içeriğinde mevcut. Sadece bunun özelinde değil, bugün almış olduğunuz herhangi bir monitörde de eğer 144 Hz'in üzerinde ise %90 ihtimalle DisplayPort kablosunun yanında HDMI kablosu da bulunur. Bu monitör özelinde VESA desteği de mevcut. Yani monitör koluyla beraber kullanmak isterseniz buna da uyum sağlayabilecek güzel bir ürün. Umarım bu video monitör alma niyetinde olan herkesin kafasındaki soru işaretlerini gidermiştir. Eğer sizin de bir monitör alma niyetiniz varsa ve bu almak istediğiniz monitör IPS panelde ise Evnia'nın bu modelini sizlere tavsiye edebilirim. Videonun çekildiği tarih itibariyle Sinerji Bilgisayar'da 9999 TL'lik fiyat etiketi bulunuyor. Baktığınız zaman fiyat performans anlamında çok güzel bir noktada bulunan bir monitör. Yine de sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyor ve cevaplıyorum. Ha bir de sizden bir ricam var. Bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.